Herkese merhabalar. Bu videoda Bitcoin, Ethereum, Litecoin ve Ripple coinlarını analiz edeceğiz. Evet, Bitcoin ile başlayalım. Şu an Bitcoin daha önceki belirlediğimiz seviyede dört saatlik grafik, şu anki grafik fiyat beş bin dokuz yüz üç yüz otuz üçte ve bir önceki arz bölgesini hala geçemedi. E, dikkat ettiyseniz e, burada büyük bir düşüş mum var, yani kırmızı mum. O mumun gölgesinde iki, dört, altı, sekiz, on, şu an on ikinci mumdayız. Bütün bu mumlar e, tek bir mumun e, gölgesinde, yani gölgesinde dediğim e, açılışından sonuna kadar olan kısımda şu an ilerliyor. Yani yavaş yavaş bir alıcılar var. E, fakat e, henüz bu mumu e, üzerinde kapanış yapamadılar. Ben diğer önceki videodaki belirttiğim senaryodayım. Yani burasının eğer altmış bin beş yüz ellinin üzerinde kapanış yapamaz isek e, Bitcoin düşer e, demiştim ben. Yani hala o senaryodayız. E, düşüş senaryosu hala potansiyel ve reel yani. E, tabii ki bunun üzerinde kapanış yaparsa bu senaryo iptal. Ama şu anki gidişata bakacak olursak Bitcoin'in yani e, yükselme gibi bir azmi şu an için mumlardan da e, görüldüğü gibi fazla yok. Hepsi bir mumun gölgesinde kalıyor. Genelde böyle e, olaylar e, biriktirme dediğimiz, yani alıcıları biriktirip sonradan fiyatı ani bir şekilde düşürmesiyle e, oluşan senaryolar genelde. E, tabii ki bu burada bu olur demiyorum ama genelde gözlemlediğim, benim daha önceki, bunu kendiniz de gözlemleyebilirsiniz grafiklerde. Bu şey, bu tip e, görüntü ortaya çıktığında genelde e, sert bir düşüş gelir. Acaba hani fırtına öncesi sessizlik mi diye düşünmek gerekiyor. Şu an Bitcoin'de yine diyeceğimiz fazla bir şey yok. Dediğimiz gibi beklentimiz bir sonraki e, düşüşten sonra bölge elli iki bin dolar. Eğer burayı da e, destek göremeyip yine yükselmez ise o zaman e, kırk beş bin seviyesi belirleyici olacaktır. Çünkü kırk beş bin seviyesi günlükte fiyatın en son dip yaptığı e, seviye. Ondan sonra kırk beş binden sonra yeni bir tepe oluşturdu. Yani burayı altında kapanış yaparsa e, onu o zaman bakacağız. Belki düşüş senaryosu o zamandan sonra e, mümkün olabilir. Şu an için Fiyat burada, o yüzden bu kırk beş binleri konuşmamız pek e, şu an için doğru değil. Ethereum'e gelecek olursak, Ethereum'de durumlar nasıl? E, demiştik ki fiyat buradaki talep bölgesinden yol aldı. Ethereum'deki şey senaryo hala aynı. Ben fiyatın bin dokuz yüz otuz iki dolarlara kadar yükseleceğini e, düşünüyorum. Şu an bir yavaş ilerleme de olsa sonuçta bir ilerleme var. O yüzden bu seviyeye bakmak gerekiyor. E, günlükte hala bir önceki tepenin üzerinde bir kapanış e, yapılmadı. Yani bin dokuz yüz altmış seviyesinin üzerinde kapanış göremedik. Acaba şu an bir yeni alçalan tepe yapıp sonradan bir yeni alçalan dip mi yapacağız? Onu görebiliriz ama o senaryo e, için olması gereken dört saatlikte e, bin yedi yüz otuz beşin altında bir kapanış yapması gerekiyor. O senaryodan konuşmamız için. Eğer öyle bir şey olmaz ise e, o zaman yükseliş senaryosu geçerlidir. Yani bin dokuz yüz otuz dörte kadar e, benim söylediğim gibi tekrar bir yükseliş bekliyorum. Gelelim Litecoin'e. Litecoin'de şu an günlükte bakacak olursak en son tepe burası. Ondan önceki dip yüz yirmi bir seviyesi. Şu an fiyat bir iki gündür düşüş görmüş. Şu an alıcılar fazla şey değil, yani baskılı değil. Yine yükseliş senaryosu yine geçerli. Benim gözümde şu bölge kritik. Yani yüz doksan dört dolar seviyesinin altında kapanış yapar isek o zaman e, bir ihtimal düşük senaryo, hani dört saatlik senaryoda e, düşüş gelebilir devamında. Ama henüz buranın altında kapanış yapmadan onu söylememiz biraz e, zor. Litecoin'de de dediğimiz gibi e, şu an acaba bir alçalan tepe mi e, yaptılar sonradan düşürmek için? Bunu görmek için şu an yüz doksan dördü geçmesi gerekiyor. Uzun vadeci iseniz yüz yirmi üç doların altında kapanış yapıncaya kadar bence panik yapmamanız gerekiyor. E, tabii ki yüz altmış dörtten sonra belki bir e, tutmama kararı alabilirsiniz. Yani buraya geçtikten sonra. E, ama şu an için saat, yani günlükte yükseliş trendi devam ediyor. Korkulacak bir şey yok şimdilik. Kısa vadeciler için, al satçılar için e, burayı tekrar ziyaret edebilir. Ama yüz doksan dördün altında kapanış yapar ise senaryo biraz değişebilir. E, yani düşüş için bir girişim başlatmış olabilirler. Gelelim Ripple'a. Ripple'da e, uzun bir zaman yatay fiyattan sonra bir boğaların e, ağırlığını gördük yani. E, Alıcıların ciddi bir şeyini gördük, talebini buradan. Şu an fiyat nereye doğru gider? Dediğimiz gibi fiyat en son buradan e, dip yapmış otuz yedi dolar sentte. E, tepe olarak da altmış üç. Yani buradan varacağımız sonuç altmış üç seviyesi reel. Şu an e, dört saatlikte piyasa yapısına, yani trende bakacak olursak en son alçalan tepe burası. Burayı geçmiş. Sonra yeni tepe yapmış, yeni dip yapmış. Şu anda yeni tepe yapmak e, e, meşgul. Yani yükseliş yapmış. Sonra bir geri düzeltmeyle, bir geri çekilmeyle ben yoluna gideceğine inanıyorum. Şu an e, her haliyle e, alıcıların baskılı olduğunu görüyoruz. E, buradan bir düzeltme yapıp, küçük bir düzeltme yapıp sonradan tekrar e, şu şekilde yoluna devam edebilir. Şu an için yani kısa vadede e, al satçılar için güzel e, oluşumlar, fırsatlar var diyebilirim. Günlükte tekrar bakacak olursak bundan sonra gidecek yer e, neresi görebiliriz? altmış üç sent seviyesi üzerinde e, kapanış yaparsa buraya geldiğinde tekrar bence e, o zaman bakmamız gerekiyor. Yani şu seviyeye geldiğinde tekrar onu o zaman değerlendirebiliriz. Ama şu an için yolu açık gibi görünüyor. altmış üç sent seviyesine kadar. Tabii ki burada bir arz bölgesi var elli beşte. Onu geçmek kaydıyla buradan bir dönüş, yani yükselip sonra tekrar bir düzeltme yapabilir buralardan. O yüzden bunu göz önünde bulundurmak lazım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Unutmadan e, yorumlarım sadece teknik analize dayalı, e, temel veriye dayalı değildir. Kanala abone olmadıysanız abone olun. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için e, like atabilirsiniz tabii ki eğer beğendiyseniz videoyu, veya istek olarak yorumlara e, analiz etmemi istediğiniz coin'u yazarsanız ben bir sonraki videoda onu en iyi şekilde analiz etmeye çalışacağım. E, şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.